Herkese merhaba. Benim lezzetli tariflerime hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomda e, görmüş olduğunuz bu dolma taşını ilk kullanım nasıl olacak? Ee, bu, e, bu soruya cevap vereceğim bugünkü videomda. Evet, ben bu dolma taşını e, BİM marketinden otuz T L'ye almıştım. Ee, şimdi bunu kullanacağım. Ben özellikle dolmada e, ve bazı patlıcanlı kıymalı e, tencere yemeklerinde ağırlık olması açısından kullanıyorum. Özellikle yaprak sarmasında açılmaması için birebir ha-, harika bir ağırlık. Evet, şimdi e, bu e, toprak cinsi dolma taşı e, ilk kullanımı hazırlayacağız. Dışı hafif, yani yüzeyi biraz tozlu. Onun için bu şekilde kullanamayacağız. E, nasıl kullanacağız? Şimdi e, bu e, toprak cinsi e, olan dolma taşımın eğer yüzeyi bu e, güveç kabı gibi içi sırlı olsaydı deterjanla, suyla veya istediğimiz kimyasalla yıkayabilirdik. Çünkü içi porselen gibi sırlı deniliyor. Fakat e, bu e, toprak cinsi olduğu için e, hangi malzemeyi kullanırsanız kullanın içine e, çekme özelliği var. Çünkü toprak cinsi, e, bu e, cinste olan e, çiçek saksıları dahi tercih ediliyor. Çünkü e, toprak cinsi fazla suyu içine hapsetmekte ve e, yeterli nem oranını sağlamak e, için birebir oluyor. Evet, şimdi bunu e, ilk kullanıma nasıl hazırlıyorum? Evet, suyun altında ilk önce temiz bir e, süngerle yüzeyini tozdan arındırıyorum bu şekilde. Ama bu yeterli değil. Şimdi ne yapacağım? Sirke kullanacağım. Bu herhangi sirke olabilir, üzüm sirkesi, e, elinizde ne varsa e, lifime, süngerime döküyorum ve bununla iyice ovuyorum. Ve diğer tarafı için aynı işlemi yapıyorum. Yine sirke döküyorum. Ben üzüm sirkesi kullanıyorum. Şu anda evimde olan bu vardı ve bunu kullanıyorum. İyice ovuyorum. Ve iyice ı, duruluyorum. Evet. Ve bu şekilde artık ilk kullanıma hazır. Ee, bu şekilde eğer kullanmayacaksanız mutlaka yerine kaldırmadan önce e, kurumasını sağlayın.
Yani şöyle e, bu şekilde kuruttuğunuz zaman yüzeyini böyle yaparsanız ne olur? Alt tarafı hava almaz ve zamanla küflenebilir. E, bu da toprak cinsi olduğu için e, içine hapsettiği suyu dışına verecektir ve zamanla küflenme başlar. Eğer küflenme de başlarsa ürünü artık e, kullanılmaz hale gelir. Çünkü her yemek yapışınızda mutlaka bir küf kokusu alırsınız. Şimdi ben ne yapıyorum? Yaz mevsiminde ise e, zaten tezgahta çok çabuk kurur. Bir günde iki günde kurutabilirsiniz. Fakat kış mevsiminde tezgaha bırakıyorum. Bu şekilde kurumasını sağlıyorum. E, sonra tekrar bu yüzeyini kurutuyorum. E, bu yüzeyi de kuruduktan sonra tekrar hava alması için şu şekilde bırakıyorum ve iyice havayla temasını sağlıyorum. İyice kurumasından emin olduktan sonra yerine kaldırıyorum. Isıya dayanıklı. Ürününüzü yıkarken veya kullanırken çatlamaya karşı dikkat etmeniz gerekir. E, çatladığında o çatlaklar zamanla ısıya bağlı olarak çoğalabilir ve artık ürününüz yani dolma taşı kullanılmaz hale gelir. Ben bu şekilde hazırlıyorum. Bu şekilde artık kullanımı hazır. Evet, ben bunu BİM marketinden otuz T L'ye almıştım. E, bulaşık makinesinde kesinlikle yıkamıyorum. Elde yıkıyorum sirkeyle. E, bu da en güzel dezenfektanlardan biri olduğunu düşünüyorum. Evet, siz de toprak cinsi bu ürünleri kullanıyor musunuz? Bana yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bekliyorum yorumlarınızı. Evet, geldik bir videonun daha sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımdan haberdar olduğunuz gibi beni böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.